Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çokgenleri çekeceğiz.
Evet, şimdi de Senanur Alandağ ile birlikte çokgenleri göreceğiz. Çokgenler aslında dörtgenler de çokgenlere giriyor. İşte bu bir dörtgen, üçgen, beşgen, altıgen. Biz düzgün çokgenleri işleyeceğiz. Düzgün çokgen şu demek: tüm kenarları, tüm açıları aynı olan çokgenlere denir. Bütün düzgün beşgenlerin boyutu ne olursa olsun iç açıları 108'dir. Veya bütün altıgenlerin iç açıları 120'dir. Ama değişmeyen bir şey var. Kare, üçgen, çokgen, bingen fark etmez. Hepsinin dış açıları toplamı 360 derecedir.
360.
Yani kaçgen olduğu önemli değil. Hepsinin dış açıları toplamı 360. Şimdi mesela ben bir beşgenin iç açısının 108 olduğunu bilmiyorum. Yani bilmiyorum, nasıl bulacağım? Madem hepsinin dış açısı 360, 360'ı 5'e bölersem ne çıktı?
Hı hı. 70.
72. Demek ki bir beşgenin dış açısı 72.
1.
Dış açı 72 ise içi de 180'e tamamlatarak bulabiliriz.
Evet.
O da neymiş? 108.
108.
Şimdi aynısını altıgeni de yapalım. Hatta şurada hazır varken yapalım. Şimdi altıgenin ben bir dış açısını bulabilirim değil mi?
Evet. 360 bölü 6.
366 60 oldu. İçi ne olur o zaman?
120.
İşte iç açısı 120 olur. Tüm açılarının toplamını bulmak istiyorsan da evet, Senanur'un dediği gibi 6 ile 120'yi çarparız.
6 ile çarparız. 720 olur.
720 olur. Bir de düzgün altıgene özel şu kuralı söyleyeyim. O çok kullanılıyor. Her yeri x diyelim. Ortası 2x oluyor. Her yeri x, ortası 2x. Genelde şunları ezbere yapar öğrenciler. İç açılar toplamı n-2, n kenar sayısı burada.
Hı hı.
N-2 çarpı 180 ile dış açılar da 360 ile biliniyor. Biz ama dış açıyı 360 bölü n ile bularak her şeyi bulabiliriz. Evet, bu sorumuzda da bakalım. Bu bir düzgün beşgen olduğu için 108 olacak mı?
Evet.
54 54 ayrılır mı?
Hı hı.
Ve şuna da dikkat edelim. Bir kenar çift çizgi ise tüm kenarlarda ne olur?
Çift çizgidir.
Çift çizgi. Bu sayede buradaki ikizkenarı gördük mü?
Evet.
Şuralara ne kalır o zaman?
126 kalır. Onu da 2'ye bölersek 63 63 olur.
63, 63. Peki buraya ne kalır?
Oraya da 108'den 63'e çıkıyor.
55 mi kalır acaba?
Evet.
55. Evet. 55 mi? 65 mi? 55. Evet. Hatta 45. Evet, toplayamadık. 45. Biraz toplamam eksik. Benim de eksik. <laughs> Burada da düzgün bir beşgenimiz var.
Evet.
O zaman evet Senanur.
Bütün kenarlar gene eşit olur.
Hatta kareymiş. Bunu da eşitleyelim mi?
Evet.
Bak bu eşitlikleri koymazsak buradaki ikizkenarı göremeyiz.
Aynen.
90 bu.
Hı.
108 de tamamıydı. Ne kaldı?
18.
18. 72 kaldı.
Evet.
Yok, 180'den de 18'i düşersek ne kalır?
100,
162.
162.
O zaman 81, 81.
81, 81.
Demek ki önemli olan böyle eşitlikleri verip ikizkenar görmek.
Evet.
Düzgün altıgen de 360'ı 6'ya bölersek 60.
6, 60.
Dışı 60 ise içi neymiş?
120'dir.
120. Burada 120 olur mu?
Evet.
Karşılıklı bakan açılar birbirini 180'e tamamlar mıydı?
Evet. O zaman orası da 60 olur.
Evet, işte burası da 60. Yine bir düzgün altıgen, 120'leri biliyoruz değil mi?
Evet.
Artık 120 olduğunu biliyoruz.
120.
Madem ikizkenarımız var, 30 30 desek olur mu?
Evet.
30 30. Peki burada aynı olur mu?
Evet.
Tamamı 120 idi.
O zaman orası da 60 olur.
İşte bu kadar basit. Anlaştık.
Evet hocam.
Evet, yine benzer bir soru. Evet, bunu da şöyle gösterelim hadi.
Gene eşitlikleri çiziyoruz.
Evet, burası 90'a 30 altıgen olduğu için 75, 75, 90 topla 165 ne kaldı?
Evet. 75,
15.
15.
Evet. Şimdi açılardan sıyrılalım. Biraz da uzunluk yapalım. Taralı alan diyor. Şimdi 120'miz vardı değil mi?
Evet.
120. 120'nin bir kuralı vardı. A, A, A kök 3 şeklinde.
Evet.
Hatırladık mı?
Evet.
6 kök 3, 6 kök 3, 6 kök 3.
<laughs> 6 kere 3, 6 kere 3.
Taralı alan eşkenar üçgenin alanı.
Evet.
Eşkenar bir üçgenin alanı her tarafı A ise A kare kök 3 bölü 4.
Evet.
Bu formül direkt eşkenar üçgenin alanını verir. O zaman ben de burada 6 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 ile alanımızı bulabilir miyim?
Evet. 6 kere 6, 36, 104.
6 çarpı 3 çarpı kök 3 bölü 4. Öyle oldu değil mi?
Evet.
9, 27 kök 3 o zaman.
Hı hı.
Yes. İşte bak aslında üçgen bilerek, üçgendeki bilgilerle gidiyor yine işimiz.
Evet.
Şimdi buna baktığımızda yine 120'mizi kondurduk şuraya.
Evet.
Şimdi şurası 120 de şöyle diyeyim. Burası 120 ise 30 30 olur mu?
Evet.
30, 90, 60.
90, 60, evet.
Evet, 30, 60, 90 üçgen oldu.
30,
30'un karşısına A, x bölü 2 deseyim hatta direkt değil mi?
evet.
90'ın karşısı x ise.
Aynen.
Az önce bir şey demiştim. Bu ilk burası ne oluyordu?
2x oluyordu.
2x oluyordu.
O zaman orası evet.
Evet.
12.
Evet. Ha, direkt 12 mi yapalım?
Ha, evet hocam. Orayı çarpmıştım ben.
12 artı x bölü 2.
2 eşittir 2x.
2x. 12 artı x eşittir 4x.
4.
Evet, 4x. Buradan da x eşittir 4.
4.
Anlaştık.
Evet.
Evet. Yine bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen olayı. Hepsi bak şimdi.
En güzeli. <laughs>
En güzel eşkenar üçgen. Şuralara 60 60 desem olur mu?
Evet.
60 60 60. O zaman şu bir eşkenar üçgen oldu mu?
Hı hı.
Şimdi işte bir düzgün altıgende eşkenar, bu eşkenardan tam 6 tane vardır.
Evet.
Bir tanesinin alanı şu mudur? A kare kök 3 bölü 4.
Kök 3 bölü 4.
Bunu da 6 ile çarparsak sonuca ulaşırız.
Sonuca ulaşırız.
Evet.
Peki farklı bir şey görelim. Mesela şu x'e bakalım. Şimdi bu 120 çok kullanılıyor bunda. Bak bunu çekiyorum.
Evet.
Şöyle dik yapacağım tabii. Burası ne oldu? 120.
120.
Burası ne oldu?
30.
30, 90.
90.
Yine buralarda 60 olur mu?
Evet. Oraya 30 kalıyor.
Evet, buraya 30, buraya da 60 kalıyor değil mi?
Tarafa. Hı hı.
60'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 2 bölü kök 3.
Evet.
Burası da 4 bölü kök 3.
Evet.
Yine 30, 60, 90 üçgeninden geldik diyebiliriz.
Hı hı.
Bir de şöyle farklı bir şey görelim. Şimdi bu kaç kenarlıdır diyor. Bir şeyin kaç kenarlı olduğunu bilmek için dış açısını bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Şöyle bir füze kuralı vardı.
Evet.
Burası bunun toplamıydı değil mi?
Uçuyordu. Evet.
Şimdi şuraya n desek ya da A, N, A diyeyim ya da buraya da A diyeyim. Şurası da hani bu dış açı olduğu için şurası şey olmaz mı? 180 eksi A.
Evet.
Burası da 180 eksi A olmaz mı?
Hı hı.
Çünkü bütün iç açıları 180 eksi A olacak.
Evet.
Şimdi 180 eksi A eşittir A'nın, A'nın ve 60'ın toplamı.
Evet.
Buradan da 120 eşittir 3A, A eşittir 40.
40.
Dış açımız 40'mış. Dış açısını nasıl buluyorduk? 360'ı N 40.
360 n bölersek 40.
Demek ki N eşittir 9.
9.
Bu da kaçmış o zaman?
9 gelmiş.
9 gen. İşte çokgenleri de bu şekilde görebiliriz.
Böylece.
Son bir tane daha hadi yapalım çokgenlerden. Şimdi şurada bir yamuk oluştu. Bak yamuk vatandaşımız.
Evet.
4, 4.
Hı hı.
Şimdi burası yamuğun orta tabanı oldu.
Evet.
Şimdi burası 8 ise burası da 8. Buraya da 16 diyebilir miyiz?
Hı hı. Evet.
Yamukta orta taban şöyle bulunuyordu. Alttaki ile üsttekini topla. 2'ye böl.
O zaman x'imi çıkaralım.
24 bölü 2, 12.
12. X'imiz 12.
12. İşte bu kadar. Çokgenler de bu kadar basit.
Evet, anlaştık.
Anlaştık. <laughs> Tamam.
<laughs>